Türkiye'de de motor tamircisi olsam burada hissettiğim gibi hissedebilir miyim? Güzel bir soru. Onu yaşamadan tam net olarak cevaplayabilmem zor. Ama büyük ihtimalle biraz daha farklı olabilirdi. O da Türkiye'deki insanların farklı mesleklere bakış açısından dolayı kaynaklanıyor olabilir. Türkiye'de biz çocuktan büyürken her zaman adam ol derken iyi bir firmaya git, kravatını tak, takım elbiseni giy, git çalış, gel. Teşvik fazla olmuyordu. El mesleklerine veya sanat sanatlara veya işte tamircilik veya ticarete.
Selam Burtay, hoş geldin.
Hoş bulduk Serkan'cığım.
İki Nokta Göçenler YouTube kanalının sekizinci konuğusun. Teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim beni seçtiğiniz için.
Daha önce seninle tanışmıyorduk. Programa katılmak için doldurduğun formdan biraz tanıdım seni. Ben formu okuduğumda çok şaşırdım çünkü zaten hayatının çoğu Türkiye'de geçmemiş aslında. Romanya'da, Hindistan'da, İngiltere'de ve Çekya'da yaşamışsın. Türkiye'de Bilkent Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetimi okuduktan sonra motor tamircisi olma hayali ve bunu Avustralya'da gerçekleştirme. Buradan buraya geçiş nasıl oldu?
Türkiye'de siyaset bilimi ve kamu yönetiminden mezun olduktan sonra farklı alanlarda iş aradım, aradım. Aslında siyaset bilimi ve kamu yönetimi benim çok istediğim bir bölüm değildi. Üniversiteyi okurken de genelde araba, motor, hız, yarış, modifiye bu tarz işlerle uğraşıyorduk. Yani ben üniversitenin birinci senesi gittiğim zaman dokuz dersin dokuzundan kaldım. Üniversitede geçireceğimiz zamanı sanayide geçiriyorduk. Araba modifiye ediyorduk, yarışıyorduk. Zamanında bitirdim yaz okullarına giderek. Bu mesleği yapma hevesim nasıl oldu? Yani benim aslında bir hobimdi. Yaptığım her işi severek yapıyordum ama daha bir hobimi yapsam hiç ömür boyu çalışmayacak gibi hissedecektim kendimi. O yüzden Avustralya'ya geldiğimde burada da farklı işlerde çalıştım. Çalıştığım işi bırakayım, kendi işimi kurayım, zevkimi, hobimi işe çevireyim. Bundan bir şekilde bir kazanç da elde edeyim dedim. Ben şimdiye kadar bunu başardım. Yaklaşık bir sekiz yıldır bu sektördeyim.
Şimdi biraz seni tanımak için Avustralya'dan önce Türkiye'de yaşadın ama Türkiye'den önce de birkaç farklı ülkede de yaşadın. Bu bölümü bize biraz özet geçebilir misin? Avustralya'ya gelene kadarki hayatınla ilgili ve neden farklı ülkelerde yaşadın?
Şimdi kısacası Ankara'da doğdum bin dokuz yüz seksen bir yılında. Benim babam Dışişleri Bakanlığı'nda çalışıyordu. Bu sebepten dolayı sürekli yurt dışındaki değişik ülkelere yurt dışı görevine gidiyordu. Sonra geri geliyordu. Genelde dört sene yurt dışında, iki sene merkezde, Tekrar çıkıp tekrar geliyorduk. İlk önce ben doğduktan iki ay sonra Romanya'ya gittik. Orada kaldık bir dört sene. Pardon beş sene kaldık. Sonra geri geldik. Türkiye'de kaldık iki sene. Orada Hindistan'a gittik. Hindistan'da kaldık. Tekrar Türkiye'ye döndük. Ondan sonra Londra'ya gittik. Orada kaldık dört sene. Tekrar Türkiye'ye geldik. Sonra benim son durağım Çekya'da. Orada bir sene kaldım. Sonra üniversite için geri Türkiye'ye döndüm. Tabii annem ve babam emekli olarak onlar gezmeye devam etti. Ama bu süreçte genel olarak hayatımın toplamı Türkiye'den daha fazla yurt dışında geçmiştir.
Aslında göçebe hayatı gibi senin hayatın zaten. E, belirli bir yerde uzun süre kalmıyorsun. Doğuştan Avustralya'ya gelene kadar bir, bir göçebe gibi yaşıyorsun aslında. E, ama Avustralya'ya geldikten sonra da hiçbir yere gitmemiş oluyorsun.
Avustralya'ya geldiğim zaman da ben burada ömür boyu kalırım veya dönerim diye bir plan yaparak gelmedim aslında.
Hı hı.
Beğenirsem kalırım dedim, beğenmezsem geri dönebilirim Türkiye'ye veya başka bir ülkeye diye. Hani benim Türkiye'den aslında bir şikayetim de yoktu. Biraz macera olsun diye de geldim <laughs> diyebiliriz aslında.
Evet ya bir, ben de tam onu soracaktım. Bir tık öncesinde Avustralya'ya gelmeden Türkiye'de üniversiteyi bitirir bitirmez mi bir yurt dışında yaşam kararı aldın? Ya da bunu böyle bir anlık bir karar olarak aldın, sonradan mı gelişti? Türkiye'de yaşamayı mı istemedin? Neydi o sebep?
Türkiye'de yaşamakla ilgili bir sıkıntım yoktu aslında. Ben Türkiye'yi seviyordum. Öyle bir kesin bir kendimi şartlamadım. Türkiye'de yaşamam, yurt dışına gideyim, başka bir yerde yaşayayım diye. Avustralya'yı niye seçtim diye sorarsan da biraz Avrupa'da birçok ülkeyi gezdim. Avustralya biraz daha bana böyle bir macera, daha bir uzak, daha bir keşfedilmemiş benim açımdan Avrupa'dan daha farklı bir yer olarak görüyordum.
Keşfetmek. Hmm. Hmm.
Görmek istedim, yaşamak istedim. Kendimi şartlayarak gelmedim. Türkiye'ye geri dönmem, Türkiye'de yaşamam diye. Türkiye'yi ben hala çok seviyorum.
Yani birkaç yıllığına geldin ama o uzadı galiba. İlk geldiğinde peki nasıl bir vize türüyle geldin buraya? Ne amaçla geldin? Sonra nasıl uzadı?
Ben ilk geldiğimde öğrenci vizesiyle geldim.
Dil öğrenmeyi mi yoksa master mı?
Ben buraya master yapmaya geldim. İkinci master yaptım, uzattım.
Kalmak için.
İkinci master aslında biraz bahane oldu kalmak için.
Evet.
Ondan sonra okul bittikten sonra ben çalışma hayatına girdik. Hadi biraz daha bakalım derken, işte şimdi kaç sene oldu? on altı veya on yedi sene oldu herhalde.
Evet. Peki master'a direkt geldin buraya. O zaman İngilizce biliyordun gelmeden önce. Bilkent'te zaten yüzde yüz İngilizce eğitim aldın. Ama dili daha önce mi öğrendin? Bilkent'te eğitim almadan önce mi dili öğrendin? Nerede öğrendin?
Ben İngilizceyi Hindistan'da The British School'a gitmiştik. İngiliz okuluna gitmiştik.
Hmm.
Orada kaldığım sürede orada İngilizceyi öğrenmiştim. E sonra ben ortaokulu ve lise biri Londra'da okudum. Oradan da İngilizcem vardı. E Bilkent'te de komple İngilizce okuduk. Yani ben buraya geldiğim zaman benim dil sıkıntım yoktu. Sadece ilk birkaç ay Ozlerin aksanına alışma vardı. Yani İngilizce bilsem bile Ozlerin dediğini anlamıyorsun bazen. Bir tek o vardı.
<laughs>
Onun haricinde dille ilgili bir sıkıntı yaşamadım.
Avustralya'nın diline alışma süreci kaç ay sürdü burada senin için?
Vallahi herhalde bir iki ay falan sürmüştür.
İki ay çok kısa.
İki, iki ay falan sürmüştür. Ama ilk iki ay hani biri bir şey söylediği zaman dediğini anlamıyordun.
Hmm.
Çünkü aksanı farklıydı. Farklı bir şekilde söylüyordun. O kulak biraz alışana kadar, kulak alıştıktan sonra anlamaya başladık.
Hmm. Çok iyi. Yani dil bilerek geldin, master yapmak için geldin. Ee, ama gelir gelmez de bu sektöre başlamadın değil mi? Başka bir sektörde çalıştın. Yani eğitim alırken burada hem de çalışman gerekiyordu.
Gelir gelmez aslında tam bu sektör değildi, benzerdi. Dediğim gibi Türkiye'de biz araba modifiye işinde uğraşıyorduk. İşte ne yapıyorduk kısacası? Arabaya, normal atmosferik arabaya turbo takıyor, takıyorduk. Beyin yazılımı yüklüyorduk. Onları program yapıyorduk. Ben gelmeden önce burada o tarz işleri yapan bir tane e, workshop garage diyeyim, onlara başvurdum. Adamlar bana çok kısa sürede geri dönüş yaptılar. Gelir gelmez bir uğra konuşalım dediler. Geldim. Zaten ben geldiğim zaman otuz bir Aralık'ta iniş yaptım. Yılbaşını kutladık. Aradan iki üç gün sonra onları görmeye gittim. Orada biraz konuştuk. Verdi, arabayla ilgili bir şeyler sordular. Tamam dediler, başladılar işe.
Başka hangi sektörlerde çalıştın Avustralya'da?
Vallahi ondan sonra öğrenci olarak olduğumuz için normal iş bulmak zordu. Part-time işler yaptık. Part-time gerçi full-time'a döndü. Ben restoranlarda çalıştım. Garsonluk yapıyordum. Onun haricinde e, restoran shiftlerim bazen akşam başlıyordu. Gündüzleri de bir tane havuz başında bir kafeterya vardı. Erken açılıyordu sekiz, e, altıda. altıda bazı oraya giderdim. on ikiye kadar orada çalışırdım. Saat birde restoran shiftim başlardı. on birde biterdim. on birden sonra da Parramatta'da akıyorduk, City'ye giderdik, gece dışarı çıkardık, eğlen vesaire, gel, ertesi gün bir daha devam. Bir de okul.
İyi yine bu.
Okulun da şansı haftada iki gündü sadece, akşam altıdan ona kadar.
Evet. Aa, süper. Süper. Peki ya Türkiye'de siyaset bilimi eğitimi e, aldıktan sonra burada hem otomotiv hem restoran birçok farklı sektörde de çalıştın. Sen bu geçişleri o dönemde belki farkında değildin ama bu kadar farklı sektörlerde çalışma, bu süreci nasıl yönettin kendi içinde? Ya da çok zorlandın mı? Şu an restoranda ne yapıyorum ya da şu an burada havuz başında ne yapıyorum gibi söylemlerin oldu mu kendine o işlerde çalışırken?
Valla Serkan aslında pek olmadı. Avustralya'da yaptığın işe ve mesleklere insanların bakış açısı biraz daha farklı. Yani burada şimdi bir güzel bir restoranda gittiğin zaman aynı restoranda top bir financial company'nin senior manager'ından biri de orada yemek yiyebiliyor. Yan tarafta inşaattaki inşaat işçisi de orada yemek biliyor. Çok aşırı bu fark olmadığı için, kimse seni yargılamadığı için veya sorgulamadığı için mesleğine göre restoranda çalışmak benim fazla zoruma gitmedi.
Mesleğine göre. Evet.
Aslında hoşuma da gitti. Restoran çünkü çok busy bir environment. Müşterilerle konuşuyorsun, muhabbet. Ve burada insanların insanlara saygısı da farklı olduğu için restoranda gelen müşteri sen orada garsonluk yapıyorsun. Sana yanda oturan arkadaşından farklı davranmıyor.
Çok iyi. Sen bunu anlatırken aklıma şöyle bir soru geldi. Şimdi Avustralya'daki Burtay motor tamiri yapıyor. Avustralya'ya gelmemiş olsaydın, Türkiye'de kalsaydın, Türkiye'de de motor tamircisi olduğunda burada hissettiğin gibi hissedebilir miydin sence?
Türkiye'de de motor tamircisi olsam burada hissettiğim gibi hissedebilir miydim? Güzel bir soru. Onu yaşamadan tam net olarak cevaplayabilmem zor. Ama büyük ihtimalle biraz daha farklı olabilirdi.
O da Türkiye'deki insanların farklı e, mesleklere bakış açısından dolayı kaynaklanıyor olabilir.
Evet.
Yani Türkiye'de biz çocuktan büyürken her zaman adam ol derken iyi bir firmaya git, kravatını tak, takım elbiseni giy, git çalış, gel. Teşvik fazla olmuyordu. El mesleklerine veya sanat sanatlara veya işte tamircilik veya ticarete, aile ticaretten geliyorsa teşvik eder ama aile ticaretten gelmiyorsa, ki benim babam memurdu, ticarette bir alakamız yoktu.
Hı hı. Peki,
Hatta babam annem bazen şaşırıyor, sen ticaret nerede öğrendin de <laughs> bizle hiçbir alakası yoktu diye.
peki ailen senin burada motor tamircisi olmanla ilgili ne düşünüyor?
Ailem, ailem bana çok her, her konuda destek vermişti şimdiye kadar. Örneğin ilk restoranda garsona başladığım zaman önlüğümü takıp anneme fotoğraf göndermişimdir. Annem de çok gurur duyduğunu söylemişti. Orada okuyor, çalışıyor, kendi parasını kazanıyor. Tek bir arada bir geçiş oldu. Ben restoran işinden sonra ailemin istediği gibi bir iş bulmuştum aslında. Bir üniversitede Sales and Marketing Manager'dım. Sonra o işi bıraktığım zaman, motor işine girdiğim zaman ailem tam karşı çıkmadı ama biraz üzüntü duyduklarını anladım. Acaba zorlayarak mı bunu yapıyor, bir çaresi yok mu gibisinden.
Hmm.
Tabii sonra aradan birkaç yıl geçtikten sonra hani hem benim mutlu olduğumu gördükleri zaman hem de işimin iyi gittiği zaman annem dedi sen onca zaman sanayide boşuna zaman geçirmemişsin dedi <laughs> Türkiye'den sonra.
Harikulade abi. Burada yaptığın işi Türkiye'de hayal etmiş miydin, planlamış mıydın? Çünkü o zaman modifiye yapıyorduk arkadaşlarla demiştin. Yoksa göçten sonra, Avustralya'ya geldikten sonra böyle bir şey mi hayal ettin? Daha önce de farklı ülkelerde yaşadın ama Avustralya'ya gelmek senin için bir tık daha farklı gibi. Diğer ülkelerde ailenle birlikte yaşıyorsun. Buraya tek başına geliyorsun. Bu göçten sonra kendinle ilgili bir şey keşfedip ben bunu yapmak istiyorum mu dedin? Yoksa zaten önceden de planladığın bir şey miydi?
Valla önceden iş olarak planladığım bir şey değildi. Bunun sebebi istemediğimden dolayı değil, çevremizde teşvik eden ve bizi yönlendiren, bu konuda yönlendiren biri olmadığı için. Buraya gelince biraz daha nasıl oldu Avustralya'ya geldiğin zaman? Şimdi yani bavulunu alıyorsun, tek başına geliyorsun. E burada bir kalmaya da karar verdiysen bir şekilde bir hayatını bir yönlendiriyorsun. O zaman biraz daha çevrende seni bu tarafa veya o tarafa yönlendiren de olmuyor.
Hı hı.
Biraz daha kendi istediğin yöne yönlendiriyorsun. Ve biraz da risk alıyorsun. Kendi istediğin yön biraz riskli yön oluyor her zaman.
Hı hı.
Daha diğer farklı işler biraz daha garanti iş oluyor. Avustralya'da olmanın bana biraz daha özgüven verip istediğim yolu seçip o riske girmemi sağladı.
Farklı toplumlarda da bulunmuş biri olarak Avustralya'da yaşadıktan sonra karakterinin bu çeşitlilikten ne yönde nasıl etkilendiğini hiç düşündün mü daha önce?
İnsanlarla tanışıp arkadaşlık kurman, onların huyunu suyunu bir şekilde bilmen, e burada tekrar gördüğün zaman yabancılık çekmemen. Ya mesela örnek göstereyim, biz e, Hindistan'dayken bazı Hintli arkadaşların evine giderdik, bizim okuldan olanlar. Evine gittiğimiz zaman orta yemek gelirdi. Elle yerdik.
Pilavı elle.
Pilavı. Yoğurt, yoğurdu bile elle yerdik.
Sen de yiyor muydun abi?
Ben de yiyordum. Çok çok da fazla hani ben şey yapmadım. Eve geldim anneme söylediğim zaman öyle şey mi olur diyor, kaşıkları yok muymuş derdi ama elle yerdik. Hani çok sıkıntı yaşamadık.
Avustralya'ya geldikten sonra senin için en büyük sürpriz neydi burada karşılaştığın? İyi ya da kötü. E, en büyük sürpriz neydi geriye dönüp baktığında?
Avustralya'ya geldiğim zaman en büyük sürpriz internetten okuduğum bir bilgiydi. Avustralya'da da kaynakçılar dediler saatlik seksen beş dolar para alıyor. Bizim de Bayram Usta vardı, kaportacı sanayiydi. Avustralya'ya vizem çıktığı zaman iki üç hafta kala Bayram Usta bana dedim bir kaynağı öğret. Kaynakçılar seksen beş dolar para alıyormuş dedi. O da bana ufak tefek bir kaynağı öğretti. Sonra buraya geldim tabii. Önce dedim kaynakçılık yapayım. Saatlik seksen beş dolar çok güzel para dedim. Ama bir kaynakçı sertifikası lazım. Ki bizim yaptığımız oradaki argon kaynağı da buradaki T I G kaynağıyla M I G kaynağıyla çok farklıymış.
Alakası yok.
O bilgi biraz <laughs> çöpe gitti yani, boşuna kaynağı öğrenmiş olduk, gözleri yakmış olduk. Avustralya'nın ilk iki senesi bana kalırsa çok keyifli geçiyor. Yeni barlar, yeni restoranlar, yeni kumsallar, yeni arkadaşlıklar, her şeyi yeniden yeniden öğreniyorsun. Tabii daha sonra bir iki sene sonra hayatın biraz zorluk, hayattaki normal olağan problemlerin oluyor. Onlar biraz da can sıkıyor tabii de onları da her problem gibi üstünden geliyorsun.
Peki Avustralya'daki on altı yıllık yaşam sürecinde seni en çok değiştiren olay hangisiydi desem aklına bir şey gelir mi?
Vallahi şu anda pek aklıma gelmiyor o tarz öyle bir...
Peki şunu söyleyeyim o zaman. İsmin Burtay.
Evet.
Ama bunu böyle Avustralyalılar söyleyebiliyor mu Burtay'ı ya da nasıl söylüyorlar? Sana nasıl hitap ediyorlar?
Burtay'ı Türkler bile zor söylüyor da Avustralya hiç söyleyemiyor.
Abi benim de karşılaştığım ilk Burtay'sın bu arada.
Tabii canım, yani Türkler bile bir Burkay diyor, bir Bur diyor veya unutuyor daha sonra. Avustralya hiç söyleyemiyor. Burtay'a yakın bir Aussie isim aradım. Onu da bulamadım.
Hı.
B ile başlayan Barry buldum. Herkes bana Barry diyordu.
Abi diyor.
Barry diyordu. Öyle geçiyorduk diyorduk. Sonra da işte bu motosiklet işinde de herkesin söyleyebileceği, akılda kalabileceği Alex seçtim. Ki aslında Alex de hiç sevdiğim bir isim değildi de sırf en kolay isim olsun diye seçtim, öyle kaldı gitti.
Hı hı. <laughs> Kendine yeni bir isim seçmek ve onunla devam etmek benim de karşıma çıkıyor.
<laughs>
C V'de ismini değiştirmen lazım, iş başvurularında daha pozitif olur senin için diyenler oluyor. Ben bu konuda bir çelişki yaşıyorum ya, ismini değiştirmek istemiyorum galiba diyorum. Bu ismini değiştirdikten sonra da her şey önceki gibi devam ediyor mu, yoksa bu radikal bir şey mi, yoksa biz nasıl algılıyorsak öyle mi yani? Senin için neydi mesela Alex?
Bence onun iki, iki farklı yönü var. İsimlerini bir değiştiriyorlar. Aussie ismi özel hayatlarında da kullanıyorlar. Hatta burada vatandaşlığını aldıktan sonra pasaporta da yazdırabiliyorsun o ismini.
Evet.
Ben onu seçmedim. Ben Alex ismini sadece işle alakalı kullanıyorum. İş dışındaki ismim Burtay.
Buraya gelen Türkler de sana <laughs> Alex mi diyor? İlginç diyaloglar yaşadın mı buraya gelen Türklerle? Alex diye geliyorlar ya, Türk olduğunu bilmiyorlar.
Dükkana gelen Türkler benim Türk olduğumu hiç bilmiyor, ben söylemiyorum da. Aksanımdan da anlamıyorlar. Veya dükkanımda ne bileyim işte beni Türk olarak tanıtacak bir şey de yok. Genelde ben onların aksanından direkt anlıyorum.
Hmm.
Konuştukları zaman bu Türk diyorum veya ismini söylüyor mesela. İsmini ne diyorum? Erhan diyor. Ben de how do you spell it diyorum. Hani <laughs> yazmayı da bilmiyormuş gibi yazıyorum. Ama ilginç olaylar oluyor. Bir tane müşteri vardı. Standart bakım yaptık işte.
Hmm.
Yağ, yağ filtre, zincir temizleme vesaire. Ondan sonra motoru gitti. Aradan bir dört beş gün sonra geri geldi. Bu sefer yanında bir, bir arkadaşı daha geldi.
İkisi de Türk.
İkisi de Türk. Benim tabii Türk olduğumu bilmiyorlar.
Hmm.
Ondan sonra bana tabii İngilizce söyledi. Ya dedi, ben dedi motorumu dedi işte dedi, servisten iki gün sonra dedi kaza yaptım dedi. Kazayı da kayda aldı dedi. GoPro'm vardı takılıydı dedi şeyde kasta. Ondan sonra bakayım bir görüntüye dedim. Neyse GoPro da güzel çekmiş böyle genişçene. Bütün <laughs> el hepsi gözüküyor. Bu tam böyle düz giderken bir yerden bir zıplıyor. Ön freni sıkıyor. Motorda G S X R yedi yüz elli iki bin on modeldi galiba, A B S'siz. Tabii ön freni kilitleyince gidon da kilitleniyor. Bu yere yapışıyor. <laughs> Çok fazla bir şey olmuş. Sağa sola çizilmiş.
Hmm.
Hafiften motor da çizilmiş. Ondan sonra ben dedim freni sıkmışsın. Ondan dolayı dedim A B S yok. Ön teker dedim kilitlemiş o tam zıplama esnasında.
Hmm.
Yanında da bir Türk arkadaşı var. Oğlum diyor söyle diyor senin yüzünden oldu de diyor. <laughs> Motoru bedava yapacaksın diyor. Yoksa dava açarım, şikayet ederim ve korkut biraz diyor. <laughs> Ben tabii şöyle duruyorum. Motor sahibi de biraz mahcup bir çocuk. O da İngilizce bana diyor ya acaba sizden kaynaklı mı oldu diyor. <laughs> Ben de İngilizce anlatıyorum. Ya biz senin tekerinle, freninle ilgili bir şey yapmadık diyorum. Sen videodan da gözüküyor işte basmışsın diyor. Söyle şerefsiz ödesin parasını diyor. Ben tabii orada sesimi çıkarmadım. <laughs> Orada bir iki küfür daha etti çocuk dedi yere. Ondan sonra gittiler.
Bu videoyu mutlaka yorum yazsın. Bir, bir ya da bir özür dilesin artık.
Gelsin tekrardan bir konuşalım onunla. O et, ettiği küfürleri bir hatırlatırım ona. Bir gelsin de onu unutmadım da.
<laughs> Büyük sürpriz olur abi.
<laughs>
Ya bunlar çok keyifli hikayeler abi. Daha da vardır eminim ama onları sonra ayrıca muhabbet ederiz. Bu kadar deneyim, bu kadar farklı insan tanıma, Avustralya'ya göç ettikten sonra da göç etmeden önce de bir sürü deneyim yaşadın yurt dışında, bir sürü farklı insan tanıdın. Aslında sana sormak istediğim soru şu. Göç ettikten sonra hayal ettiği hayatı bulamamış insanlar olabiliyor. Ya da bir çift göç ettiğinde biri mutluyken diğeri mutsuz olabiliyor gittiği yerde. Bu arkadaşlara bir tavsiye vermek istersen bu ne olurdu deneyimli bir göçmen olarak?
Serkan, senin dediğin şekilde çok insan tanıdım Avustralya'da. Yani hayalleri olan ve hayallerine ulaşamayan. Şimdi bunların bir iki türlüsü vardı. Bir, hayallerin peşinden fazla koşmayan, çalışmayan, biraz daha burası Avustralya, o benim istediğim şey benim kucağıma daha rahat gelsin diyenler vardı.
Hmm.
Bir de ikinci türleri vardı. Harbiden çalışıp, gerçekten uğraşıp ama olmayınca olmayanlar vardı. Şimdi bunlara tavsiyem gerçekten uğraşıp, gerçekten çalışıp olmadıysa bazı şeyleri çok da fazla zorlamamak gerek. Bence ülkemiz, Türkiye'miz harika bir ülke. Yani ben bile bazen belli bir yaşa gelince Türkiye'de mi yaşarım, burada mı yaşarım? Aslında benim hayalim altı ay orada, altı ay burada, ikisi birden yaşamak. O yüzden çok da fazla zorlamamak gerek bazı şeyleri. Memleketimiz de güzel. Ama burada biraz çalıştığın zaman, biraz uğraştığın zaman istediğin şeye genelde ulaşabiliyorsun.
Türkiye ile ilgili sorulara geçecekken sen <laughs> cevabını da geçmiş oldun.
Tamam.
Bu çok iyi bir köprü oldu <laughs> benim için. Sen yıllardır buradasın, muhtemelen alıştın ama ailenden, arkadaşlarından ne sıklıkla gidiyorsun bilmiyorum ama onlardan uzak olmakla ilgili özlem duygusuyla nasıl başa çıkıyorsun? Ne kadar sıklıkla gidip geliyorsun ya da artık bunlara alıştın mı?
Ben her sene gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlarım hepsi zaten gittiğim zaman görüşemiyorum. Ama öncelik ailem oluyor tabii. Mutlaka gidip ailemle bir zaman geçiriyorum. E, aileye tabii özlem duyuyorsun. E şimdi biraz daha farklı. Biz buraya geldiğimiz zaman Skype'ten konuşuyorduk. Sonra Viber çıktı. Viber'dan konuşmaya çalışıyor, çalışıyorduk. E şimdi FaceTime, WhatsApp, görüntülü istediğin yerden arabada vesaire arıyorsun, konuşuyorsun. Arkadaşlar tabii çok eski arkadaşlar var bizim Türkiye'de. Onlarla bağımız hala çok kopmuş değil. Ara sıra yine Facebook'tan, Instagram'dan konuşuyoruz veya gittiğimiz zaman da görüşüyoruz. O aile ve arkadaşlık özlemi sürekli olacak.
Aile sevdiklerin, arkadaşların dışında Türkiye'de özlediğin bir şey oluyor mu?
Valla Türkiye'de yemekleri çok özlüyordum. <laughs> Gittiğim zaman mutlaka şunları vesaire yiyeyim diye. Ama son birkaç gittiğim zaman yanlış yerleri tercih ettim galiba. Yemekler çok istediğim gibi <laughs> değildi.
Yok abi, genel bir değişme var. <laughs> Yemeklerde bir şeylerin tadı eksilmeye başladı, sebzeler. Biz de geçen yıl geldik Türkiye'den. Ee, gerçekten değişti. Doğru tespit etmişsin.
Bir değişme var işte. Bizim bıraktığımız zaman, bütün gittiğimiz zaman bıraktığımız aynı lezzeti bekliyoruz.
Evet.
Tabii tek değişmeyen lezzet annenin yaptığı yemekler.
Aynen öyle.
Onları mutlaka özlüyorsun, mutlaka onları yiyorsun.
<laughs> Peki e, Türkiye gündemini takip ediyor musun buradayken?
Türkiye gündemini çok takip ediyorum. Biraz fazla takip ediyorum.
Hala.
Hala. Her gün. Yani haberler olsun, yorumcular olsun vesaire onları her gün izlerim. Bilgisayar başında otururken, çalışırken yan taraftan mutlaka o arka fonda YouTube'dan izlerim mutlaka.
Aha.
Arabada bir yere giderken mutlaka izlerim. O, o bir merak konusu oldu. Türkiye'nin gündemini sürekli takip ediyorum. Bir Türkiye'nin gündeminden kopmadım hiçbir zaman ya.
Zaten hareket, hareketli bir gündem zaten.
Hareketli.
Hiç sıkılmıyorsun. Her gün yeni bir şey.
Hiç, sürekli yeni bir şeyler oluyor sürekli.
Çünkü Avustralya gündemine bakıyor musun bilmiyorum.
<laughs> Avustralya'da bir şey yok.
<laughs> Bir şey yok maalesef.
<laughs> Bir şey yok.
Ya bir gün tekrar Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musun sorun vardı ama sohbette bunu cevapladın. altı ay orada, altı ay burada. Hep yazın, yaz sezonunu yaşamak istiyorsun anladığım kadarıyla.
Yaz sezonu o, o ideal bir yaşam olur benim için.
Evet.
İdeal yaşam burada iş, orada bir işi olsa altı ay iki şekilde iki işi idare edebilsen. O olmazsa emekli olduğun zaman da burada mı yaşarsın, Türkiye'de mi yaşarsın? O da belki yarı yarıya bölebilirim de yani.
Türkiye'ye döndüğünü varsayarsak, döndüğünde hangi şehirde yaşamak istersin?
Türkiye'ye döndüğüm zaman büyük ihtimalle büyük şehirde yaşamam. Yani İstanbul'da ve Ankara'da yaşamak istemem. Büyük ihtimalle sahil, kıyı şehirlerini seçebilirim. Yani Bodrum olabilir, Antalya olabilir, daha bir sakin bir kıyı şehri olabilir.
Hı hı.
Biraz deniz, deniz kenarında biraz daha bir sakin yaşamı tercih ederim.
Çok güzel. Gelecek planlarına ilgili de onu da konuşmuş olduk aslında. Gelecek planların e, ya da konuşmadığımız dışında gelecekte yakın vadede de olabilir, uzun vadede de olabilir. Bu işle ilgili de, bu sektörle ilgili de planların nedir abi?
Zaten ben ne zaman bir iş başvurusuna gitsem bana beş yıllık planımı sorarlardı.
Hı hı.
En zorlandığım soru oydu. Çok aşırı beş yıllık bir plan yapan bir insan değildim.
Hı hı.
Çok spontane de değil ama hani hedefleri koyardım, o hedefe doğru giderdim. İlerideki planım kendi işimi geliştirebildiğim kadar geliştirmek. Ama şu seviyede de geliştirmek istiyorum. Çok aşırı yoğun olup, aşırı stres olup, işi bu zevk alanından, o zevk olayı kaybedip hani eve geldiğim zaman ah çok çalıştım, çok yoruldum ya, yarın nasıl işe gideceğim, çok stresliydi. O seviyeye gelmesini de istemiyorum. İkisinin bir dengesini bulmaya çalışıyorum. O dengeye doğru
Hı. Süper. Hem büyütmek istiyorsun hem de kişisel hayatında çok etkilemesin istiyorsun.
işte ikisi, ikisi aynı anda olursa güzel.
Bakalım inşallah olur.
Bakalım.
<laughs> İnşallah olur.
<laughs>
Senin göç hikayenle ilgili sorularım bu kadar ama belki daha fazla merak eden izleyiciler de olabilir seninle ilgili ve eğer sorular gelirse videonun altına da yorum olarak yazabilirler. Bir gün tekrar seninle soru cevap videosu yapabilir miyiz hızlı bir şekilde o sorularla ilgili?
Tabii tabii mutlaka. Kesinlikle.
Biz de Sydney'e ilk defa geldik. Teşekkür ederiz bu arada. Çok güzel yerler gösterdin bize.
Hoş geldiniz.
Güzel gezdik sayende. Ee,
Şansınıza geldiğiniz zaman çok sıcaktı <laughs> hava ama
evet. Ya Sydney gerçekten bana şöyle hissettirdi. Bugün Gülşah'la da konuşuyorduk. Sydney Avrupa'da bir yerde olsaydı muhtemelen uğruna savaşlar verilirdi. Ve bin dört yüz altmış yılında da, yani İstanbul'un fethinden yedi yıl sonra da Osmanlı tarafından ele geçirildi, geçirilirdi gibi <laughs> geldi bana.
mutlaka. Mutlaka. <laughs> Güzel, güzel tespit.
Çok güzel bir şehir. Gerçekten çok sevdik biz de. Ee, daha fazla vakit geçireceğiz gibi ilerleyen dönemlerde.
Sydney, Sydney yaşamak için de gezmek için de çok güzel bir şehir.
Hı hı.
Yani Sydney'in şöyle bir güzelliği var. Eğer kalabalık, yoğun bir yer istiyorsanız belli bölgeler var. Restoranlar yoğun, barlar yoğun veya insanlar sokaklarda yürüyorlar. Sakin bir yer arıyorsanız sakin yerleri de var. Onun haricinde işte o şehrin Opera House'un etrafını zaten gezdiniz. Orası zaten mükemmel.
Evet.
Çok çok güzel bir şehir.
Çok güzel. Gecesini de, gecesini de gündüzünü de gerçekten deneyimledik.
Temiz. Evet.
Çok hoşumuza gitti bizim. Çok da güzel fotoğraflar çektim. Birkaç tane tam şuraya koyarım fotoğraflardan.
Ben de merakla bekliyorum o fotoğraflarını bahsettin.
<laughs> Aynen. Ee, onun dışında eklemek istediğin bir şey var mı abi senin? Aklına gelen, benim sormadığım, eklemek istediğin bir şey.
Onun dışında eklemek istediğim, Avustralya'ya gelenler veya gelmek isteyenler Çok büyük beklentiyle de gelmesinler, negatif bir şeye de gelmesinler. Yani ben herkese şunu tavsiye ediyorum. Benim Türkiye'den çok arkadaşlarım soruyor. Avustralya'ya gelelim mi, gelmeyelim mi? Ben diyorum gelin bir görün.
Çok teşekkürler Burtay. Bizim için keyifli bir bölüm oldu. Bizim şöyle bir ritüelimiz var. Daha önce bölümlerimizi sonuna kadar izlediysen belki görmüşsündür.
Evet.
Kamerayı kapatıp gelip seni öpüyoruz. <laughs> Bir de eğer daha farklı hikayeler varsa backstage'e koymak için isteyeceğim senden.
Tamam.
Onu daha sonra konuşalım. Backstage'de katıl üyeleri izleyebiliyor sadece. Biz bizeyiz orada. Şey bir ortam var. Daha özel hikayeler varsa oraya koyarız.
Tamamdır.
Çok sağ ol. Konuk olduğun için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Avustralya'da niye bu kadar kaldın, niye beni buraya ne tut dersen, Avustralya'nın birçok güzel yanı var. Bir kere havası çok güzel. Ben çok soğuk kışı seven biri değilim. Burada özellikle Sydney'de kış çok hafif geçiyor. Motora bütün yıl boyunca binebiliyorsun, sadece kışın değil. Onun haricinde Avustralya rahat bir ülke. Çok fazla stres yok ve istediğin bir şeyi başarabiliyorsun. İstediğin iş olsun, meslek olsun, bir şey istersen yapabiliyorsun. Biraz daha fırsatları daha iyi olduğu için burası beni o yüzden tutmuş olabilir.